Burası siyaset değil, tarih mekanı.
Yok, siyasal olarak demiyoruz. Yani onu biliyor.
Efendim bir seyircimiz soruyorlar. Sayın Kaan Mete, Kırım Han sülalesinin Osmanlı'nın devamı olabilecek ne özelliği vardı? Efendim şudur sebebi. Doğu dünyasında Osmanlı da dahildir buna. Gelmiş geçmiş en büyük hükümdar olarak Cengiz Han kabul edilir. Kırım Han sülalesi Cengiz soyu olduğuna inanılır. Onun için yani Osmanlı ben gidersem yerime Cengiz torunlarından biri gelsin.
Belgelerde şey geçiyor zaten. Ali Cengiz diye geçiyor.
Ali Cengiz yani Cengiz oyunları.
Yani Cengiz ailesinden diye, Cengiz oğulları diye geçiyor. Yani Kırmanlarını öyle anıyorlar. Tabii Cengiz çok büyük bir hükümdar, imparator.
Evet.
O soydan geliyorlar. Onu yani zaten şeyi arıyor. Yani belli bir yere bağlılık aranıyor. Oradan dolayı Kırmanlar. Ama tabii bu devletin şeyi değil. Yani halkın arasındaki bir anlayış. Mesela her isyanda bazen tartışılmış 17. yüzyılın sonunda, 18. yüzyılın başında tarih kitapları yazıyor mesela. İsyancılar işte hanedanı sona erdirelim, Kırmanlarını çıkaralım, şunu çıkaralım, bunu çıkaralım diye zaman zaman tartışma olmuş.
Yeni bir, evet.
Fiiliyete dökülmemiş hiçbir zaman için.
Şimdi bazı seyircilerimiz biraderandan, bazı mason seyircilerimiz saygısızca mesajlar atıyorlar. Bakın bu mesajlar gelirse benim ağzımı açtırırsınız ve siz kaybedersiniz.
Tenkit ettiniz diye mi?
Evet efendim, böyle cevaplar açıyor, mesajlar yolluyorlar. Ağzımı açarsam siz kaybedersiniz. Yani belki biraz ağır oldu söylediğim ama insan içine çıkamazsınız. O kadar söyleyeyim. Evet, birisi yazmış. Evet, benim ailemde de var. Büyük babam yüksek bir masondu. Ben değilim ve sevmiyorum kardeşim. Mecbur muyum? Irsi midir masonluk değildir.
O şeye de çok zor olurdu.
Ama lütfen efendim bir mesaj daha gelirse o davayı açıklarım ben burada sebebini. Ondan sonra nerelere kadar düştüğü çok rahat anlaşılır. Eğer seyreden o üstad denilen kişilerden varsa o altınızdaki kişilere, biraderlerinize sahip çıkın, benim tepeme attırmasınlar. Yani Yassıada davalarından sonra o konuda başka bir dava Türkiye'de açılmamıştı, sayenizde açıldı. Bir mesaj gelirse konuyu da söylerim. Evet.
Müzik çalacaktınız.
Evet,
Müzik mi çalacak?
<laughs> Evet.
bence de bir müzik zamanı.
Allah Allah. Bir de bazı seyircilerimiz o selamın nasıl olduğunu soruyorlar. Çeşitli şeyi var. Mesela elini azılıp elinizi böyle tokalaşırken bazı işaretler yaparlar. Öyle elinizi birisi parmakla falan şey yapıyorsa onlardan da bir şey. Yani ille beni böyle konuşturacaklar. Sonra mason terbiyesinin ahlakından bahseder. Şuraya bak. Küfür mesajı yolluyor adam. Ama gelirse açıklarım bazı şeyleri ben de. Olup biten bazı şeyler.
Ama şu hava gidiyor yani siz şimdi konuşunca masonlar her şeyi yönetir.
Evet efendim. Hiçbir şey yönetmiyorlar kardeşim.
Ya öyle inanıyor bir insan.
Hadi siz sesimi kısın benim gücünüz varsa. Şunu da söyleyeyim. 3 sene önce o hani bir ortalığa düştü ya bu şeyler, mason kavgası.
Hı.
Yahu ben yazdım hikayeyi Hürriyet'te o zaman.
Evet.
Hani gücünüz vardı, niye Hürriyet'te durduramadınız o zaman? Bütün basın o benim yazımın peşinden gelmiştir. Bir, ismini vermeyelim, bir meşhur tiyatrocuyu locaya almak istemişler. Loca ikiye ayrılmış. Bana yazdıran da haberi veren de sizin kardeşlerinizdi. O kadar bir bağ, kardeşlik bağı var ki karşı aranızda. Onlar vermişlerdi.